Barış Bey bir yanıma gelir misiniz acaba çok rica etsem?
Ay Kemal, Begüm gelmiş Kemal ya bak yaşıyor gerçekten.
Gel lan buraya gel. Devamlı gözüm böyle.
Oh Kemal Bey, oh çok güzel, bravo. Girin çıkın, girin çıkın, girin çıkın. Ne kadar güzel değil mi? Ama otomatik giriş çıkış sistemi her şeyi kaydediyor böyle. An an, an an, dakika dakika her şeyi kaydediyor. O raporlar böyle elime geldiği zaman kabak gibi görünecek o zaman her şey, kabak.
Lan oğlum zaten canım burnumda, başlayacağım şimdi otomatik sisteminle. Vallahi gireni çıkanı tahmin edemeyeceksin ha.
Ha.
Gel abi gel.
Evet.
Tip ya.
He tip ya.
Kaydediyor Kemal Bey, kaydediyor. Çık. Hulusi babacık bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hulusi babacık. Şu...
Ya salak.
Artık hemen geçişinizi sağlayayım. Çıkık, geçin.
Nereye geç, geçilmiyor be? Bir daha tut, bir daha tut.
Şöyle biraz, biraz zorlasanız.
Ya.
Heh.
Oh, oh. Yani bur buradan geçmek için de spor yapmak lazım ya. Geldi mi?
Ee, he, Kemal Bey geldi sizden azıcık önce geldi.
Onu sormuyorum canım. Sebahati Bey geldi mi diyorum.
Sebahati Bey e, yok gelmedi.
Ha gelmedi, iyi. Birkaç saate kadar gelir. Aman ha, kendinize çeki düzen verin, tamam mı istihdamlarım? Bakın bir şey söyleyeceğim. Sebahati Bey çok alıngandır. Bir yanlışlık, bir hata olsun istemiyorum. Tamam mı? Tamam, tamam değil. Ha.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Sebahati Bey alarmı diyoruz ya. Hadi bakalım. Ç- Çalış kızım sen de hadi. Aç kapıyı, kapıyı aç. Aç kapıyı. Heh.
Şimdi Kemal'im ben tabii olayı böyle fark ettim, uyandığım için hemen Simge yengeye aradım. Açtı telefonu zart diye benim suratıma kapattı Kemal. Konuşamadım bile yani.
Kapatacak tabii kardeşim. Sen aradığında ben Simge'nin odasında dolabın içindeydim. Hulusi Bey de odadaydı.
Hadi ba.
Ya bağ tabii bağ. Allah'tan Simge'yi toparladı ya. Hayatım kayacaktı.
Kemal, küpen oldu. Küpeler ne oldu Kemal?
Kulağıma küpe oldu. Bir daha ben böyle odaya odaya girmem abi, dolaba falan. Küpe ne bileyim ben abi, baktım bütün çekmecelere. İçine baktım bulamadım yani, yok. Her tarafı karıştırdım yani. Of çok heyecanlandım, çok tırstım ya. Gel.
Kemal Bey, Sebahati Bey binaya giriş yapmış.
E ne yapalım, bana mı giriş yaptı? Girdiyse girdi, tamam geliyoruz. Hadi yürü abi yürü. Sebahati'ye bak, Barack Obama sanki giriş yaptı bilmem ne.
Aman aman.
Her şey tamam değil mi? Ayarlandı. Ha.
Ee, çay, kolonya, kurabiye, tamam.
Artist ya, artist tipe bak.
Geliyor, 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 geliyor.
Geldi geldi.
Oo Sebati Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hulusi Beyciğim, hoş bulduk.
Yani böyle gözlerimiz yollarda kaldı. Böyle bakıyorduk. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Buyurun geçin. Aç oğlum şu turnikeyi.
Ha, turnike.
Turnike.
Süper, süper.
Yani e, böyle söyleme sahip ama şöyle bir şeyimiz var. Şirketteki personelimizin gelişimi açısından teknolojiyi en yakınından takip ediyoruz Sebati Bey.
Harikulade, muhteşem.
Kulade.
Yani Sebati Bey, fikir benim diye söylemiyorum ama her şirkette bu sistem ben olmalı diye düşünüyorum. Hem özellikle de böyle çalışmayanları falan da tespit edebiliyorsunuz yani. Açayım.
Açalım, açalım, açalım.
Şıkırt, buyurun.
Buyurun.
Yalakaya bak Kemal, yalakaya bak. <laughs>
Tam yalaka tam.
Buyur, ne buyuramadın, ne oldu? Şey takıldı. Bir daha aç oğlum.
Evet, evet.
Şıkır, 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 bir daha aç.
Çıkır, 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 çıkır.
Geldi. Gene takıldı. Şuradan aç oğlum.
Takıldı, takıldı. Şey, he, o zaman şöyle yapalım.
Şuradan aç oğlum, şuradan şu... <laughs> Ne yapacağım? Orada.
Şimdi bu şöyle alet takıldı galiba Hulusi babacığım. Biraz ittirsek diyor. E,
Ha, alet mi takıldı? Dur lan, dur.
ne, ne yapıyorsun beyefendi?
Ne yapıyorsun Ziver Bey oğlum? Müşterimin yanında beni bir rezil etme ya. <laughs>
Merak etmeyin Hulusi babacığım, hemen halledeceğim ben. Hiç merak etmeyin. Sebati Bey'i kapının önünde bırakacak değiliz ya canım.
Ya, hadi buyurun.
Hadi şöyle, şu şöyle.
Aman!
Ama beyefendi!
Ne yapıyorsun? Oğlum dursana lan! Lan!
Şeyin üstünde, turnikenin üstüne atlatalım diye şey yaptım. Hani takılınca birden biliyorsunuz mu?
Turnike...
O yüzden.
Tamam şöyle bir kaldır bakayım şey yapayım belki. Ha. Şey.
Aa, ulan geçti adamın arkasına iki puan alıyor.
Oh maşallah. Oh, oh.
Manyak manyak.
Adam turnikeye saplandı oğlum. Bir taklayla hani böyle.
Kızlar bakmayın, ayıp ayıp bakmayın, bakmayın.
Olur mu öyle demeyelim mi Sebahattin Bey? Ya Allah! Ya Allah!
Bırak lan!
Dur dur dur! Ya Mali İşler Müdürüm şey yaptı da ondan böyle yani kabahatim şey de değil böyle. Yani ondan.
Kabahat onda değil!
Ya.
Kabahat onda değil!
Gördünüz mü? Kabahat bende değilmiş. Hulusi babacığım.
Kabahat var ya, bende bende neydi belirsiz böyle apuk sapuk işler yapan sizlerle çalışmak.
Öyle.
Kabahat bende. Ben, ben var ya, ha, turnike Hulusi, turnike Hulusi. Sen var ya bütün siparişlerin hepsini iptal et. Tamam mı? Hepsini jetisiyle iptal et. Yala, yala avcımı yala.
Ya, ya, ya,
Ha sen de yala. Ha.
Sebahati, Sebahati Bey! Sebahati Bey!
Vallahi gitti adam.
Se ulan açın! Hay Allah! Sebahati Bey!
Ya Hulusi amca.
Sebahati Bey! Sebahati Bey! Gitti.
Gitti de o değil de ya. Adam gitmesi bir şey değil. Hulusi babacığım da aleti bozdu galiba ya.
Bak evlat, ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Bir, yıkanmış perdeleri yerine takarken tam sonuna geldiğimde Durdagül yengenin Hulusi arada takılmamış halkalar var deyip o perdeyi çıkarttırıp yeni baştan taktırması.
İki, okey oynarken okey atan bir zatın böyle okeyi alıp eliyle pişmiş kelle gibi sırıtarak bunu da kardeşinin yanına bırakalım he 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 deyip göstergenin yanına bırakması. Üç, dünya para harcayıp böyle turnikeleri, yeni sistemleri buraya getirip beni müşterimden eden personelin bulunması.
Teknik arıza oldu galiba Hulusi.
Kemal.
Efendim siz hiç zahmet etmeyin, ben hemen bir tahminde bulunayım. Ee, bu turnikelerden dolayı doğan bütün zarar Ziver Bey'in maaşından kesilecek. Ayrıca Sebati Bey siparişleri iptal ederse ve bizimle çalışmaktan vazgeçerse onun zararı da Ziver Bey'den kesilecek, öyle değil mi yani?
Yani. İşte, işte bir müdür böyle olmalı. Bir müdür o böyle. Kemal'im benim. Aferin Kemal'im benim.
E, Hulusi babacığım bak şimdi yanlış
Kes sesini lan. Kes sesini. Hala konuş, hala konuş.
Müferit.
Shut up, shut up, shut up, shut up. Hadi yürü, yürü.
Kızlar bu gördüklerinizi sakın evde denemeyin asla. Hadi geçin yerinize, geçin geçin.
Çok tehlikeli olabilir de o yüzden diyor.
Haşırt, yürü yürü.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.